Herkese selam agalar. Tekrardan Euroleague maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alba Berlin ve Fenerbahçe maçıyla devam ediyoruz. Fenerbahçe bu gece, bu akşam muazzam bir galibiyet aldı Alba Berlin karşısında. Liderliğini sürdürdü. Bugün Alba Berlin ve Fenerbahçe Beko'yu yorumlayacağız. Yanımda bana yardımcı olacak Furkan var. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk Özgün, nasılsın?
İyiyim, seni sormalı.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Maç hakkında şöyle ufak bir izledin. Nasıldı Fener?
Evet. Yani izlediğim en iyi Fenerbahçe diyebilirim. Gerçekten takım oyunu olsun, enerjisi olsun, şut yüzdesi olsun muazzamdılar.
Yani gerçekten gerçekten de serbest atışı da biraz yükselseymişiz.
Hak ettik galibiyeti.
Bu yüz dört değil de kaç olabilirdi?
Evet.
yüz on olabilirdi mesela.
Hı hı.
Sence neyi yanlış yaptık? Yanlış yaptığım, yaptığımız bir şey var mıydı?
Yani istatistiklere bakıyorum. Yani muazzamız bence, çok şey başardık. Hmm, Ben gayet eksiksiz bir Fenerbahçe görüyorum şahsen.
GUDURİC döndü eksiklerden. Pierre oynamıyor.
Evet.
Wilbekin de oynamıyor. Bugün Edwards'ı ekstra çok beğendim.
Hı hı.
Gerçekten takım oyunu olarak çok muazzam oynadı.
Ben de.
Gerektiği yerde şutunu soktu. sekiz asist yaptı. M V P Marko GUDURİC olmasına rağmen kalbimdeki M V P Edwards. İlk yarıda değil de ilk periyot işte top kayıplarıdır. Bir afalladık. Bir kendimize gelemedik. Ne olduğunu şaşırdık. yirmi dört on sekiz geride kapattık. Pardon, önde kapattık. Sonra bir Itoudis hocam al ver al ver bir set çizdi. Kendinize gelin dedi. Aldık elimize dümeni. Muazzam. İkinci periyotta tam otuz sayı. Bence muazzam. Tamam, Alba Berlin aşağıda olabilir ama unutmayın geçen hafta iki sayıyla kaybetti Barcelona'ya. Şut yüzdelerimize bakıyorum.
Ee,
iki sayılıklar yüzde altmış dokuz. üç sayılık yüzde elli beş. Serbest atış yüzde altmış altı. O biraz düştü. Serbest atış normal ama genel serbest atış ah düştü.
evet. <laughs>
<laughs> Takım olarak takım olarak yirmi yedi asist yapmışız. Çok iyi bence. Sen ne düşünüyorsun?
Dediğim gibi takım oyunu oynayınca Fenerbahçe çok başka bir takım oluyor. Ee, o yüzden ben her zaman böyle bireysellikten çok takım oyununu seven bir insan olarak gerçekten çok e, keyif aldım Fenerbahçe izlerken. Ee, böyle devam edersek yani karşımızda hiçbir rakip duramaz bence.
Bu maçta tam sekiz tane oyuncumuz çift haneye çıktı. Bu muazzam bir başarı. Yani Itoudis hocam öyle bir dağılım yaptı ki, öyle bir etki yaptı ki çok böyle muazzam dağıldı. Bir kişi otuz beş işte, diğer kişiler sekiz yedi atmadı. Herkes gerektiği yerde at sayısını gerektiği yerde oynadı. Metecan da harikaydı bence.
Evet.
Alba bir dağıldı. Böyle bir ikinci periyotun ortalarında bir dağıldı. Dedi ki Fenerbahçe
<laughs>
bizi atacak dedi. Peki haftaya kimle oynuyoruz?
Olympiakos.
Bak Olympiakos bak. Kimseden korkmam. Olympiakos'tan korkarım. Ben korkarım. Bak bir çelme yedik, iki çelme yedik, üç çelme yedik. Bir de Olympiakos'tan yemeyelim. Ama ben çok zorlu geçeceğini geçeceğini düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ya elbette ki zor geçecek. Sonuçta EuroLeague maçı. Yani kolay geçmesini hiç kimse beklemez herhalde. Ama dediğim gibi takım oyunu oynarsak Olympiakos deneriz. Yani Real'i de ye- yenebilirdik ama işte eksikte orada yorgunluk falan baş gösterdi. Ondan şanssızlık diyebiliriz.
Şimdi GUDURİC döndü.
Sağlık olsun.
GUDURİC döndü.
Evet.
Bence haftaya Wilbekin dönmeyecek. Pierre dönmeyecek.
Hı hı. Evet.
Ee, dedem de hala sakat. Bjelica dedem.
Hı.
O da Aralık sonuna yetişecekmiş.
<laughs> Profesör.
Aynen öyle. Yani haftaya yine bu yüzdeyle üçlük atarsak ve ikilik.
Çok rahat.
Yani
Çok rahat kazanırız bence öyle oynarsak yani.
ya eğer böyle oynarsak, bu yüzdeyle atarsak çok rahat kazanırız zaten.
Şu an hı, evet, bence de.
Ama Fener'in Fener'i Fener'i Fener yapan nedir?
Kuşku, kuşkusuz.
Böyle momentumu yakaladığımız top kayıpları. Yani topu çalma. Topu çalıyoruz.
Ve hızlı hücum.
Topu çaldığımız zaman, hızlı hücum yaptığımız zaman, tempoyu yükselttiğimiz zaman her şey güzel abi.
Hı hı.
Ama yarı sahada, yarı sahada Nikalates'in ya da Edwards'ın elinde çok top kal- kalıp yanlış dizilim yaptığımız zaman orada bitiyoruz.
Bence de. Aynen öyle.
Çok gerisinde kalıyoruz yani rüzgarın. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Olympiakos Alba Berlin'e benzemez. Cezalandırır. Yerin dibine sokar valla.
Tabii ki de. Ee, bak ben demiştim geçen yayında Edwards çok top eziyor falan. Koç direkt benim sesimi duymuş sağ olsun. Direkt Edwards'ı uyarmış belli ki. Çok asist yaptı çünkü. Güzel şut da soktu. Tebrik ederim şahsen Edwards'ı. Ee, onun haricinde dediğim gibi iyi oynadık ve güzel bir galibiyet. İnşallah böyle devam eder.
Yani beni izliyorsa buradan İtudis hocam duyuyordur asıl artık.
Selam.
Bir de şimdi EuroLeague maçlarını bazılarını izleyebiliyoruz, bazılarını izleyemiyorum. Yani size veremiyorum izlerken. Telif atıyorlar. Ulaşmaya çalıştım. Oraya buraya ulaşmaya çalıştım. İtudis hocama ulaşmaya çalıştım. Dedim telifi kaldırın. Az yorumlayak dedim. Beraber izleyek izleyicilerle derim. Onları dedim. Dedim dedim dinletemedim.
<laughs>
Telif o bu mevzularından böyle sadece yorum.
kısmını yapmaya karar verdim. Sıkıntı almayalım yani, kanal kapanmasın. Sıkıntı almayalım.
Risk almayalım.
Sıkıntı almayalım başımıza. Yani böyle yorumlamayı seven varsa gelsin. Bu, bu videonun altındaki yorum kısmı var ya. Her şeyi yazmak serbest. İstediğiniz gibi birbirinizle yorumlayın. Yazın. Bu böyle olmaz deyin. Fikir verin. Şunu yapın, bunu yapın diye. Yabancı takımların yorumlarını bir videoda, Anadolu Efes ve Fenerbahçe'nin videolarını tek tek yapmaya karar verdim. Dediğim gibi telifli olanları izleyemem ama telifsiz olanları ya da telif hakkını alabildiğimi, yani izin alabildiğimi sizlerle size göstererek izlemeye çalışırım. Söyleyecek bir şey var mı son olarak Furkan'cığım?
Diyeceğim tek şey var. O da Özgün'ün kanalına abone, abone olup beğeni tuşuna basıp bildirim çanını açmayı unutmayın. Böyle videolar gelecek.
Yani bakın, eğer zorla izlemeyin.
Ee,
Eğer böyle yani baba biz gönlümüzden geçeni söylüyoruz, aklımıza geleni söylüyoruz.
aynen.
Profesyonel değiliz. Ben de değilim, sen de değilsin. Furkan da değil.
Evet.
Hani biz elimize bir şey alıp stüdyoda falan değil yapmıyoruz. Burada kendimizce bu güzel, şunu beğendim, bunu beğendim. Sen de gel yoruma. Gel yoruma, öyle izleyip kaydırmaya alışmışsın. Bir bas orada ne görüyorsan bas bir şeylere. Yorum yap böyle klavyeden ya da telefondan izliyorsan, değil mi? Yani gel katıl, katıl bize.
Aynen öyle.
Yani burada bir halktan bir insan olarak, profesyonel olmayan bir insan olarak yorum yapıyoruz, eğleniyoruz. O bu şu diyoruz. Hani ben burada detaylı istatistik açarım, elli dakikada yaparım. Ama sıkar, ne gerek var? Çünkü profesyonel değilim.
Yani.
Böyle on dakika, yedi dakika, on beş dakika, on iki dakika beraber karşılıklı sohbet tarzında bir şeyler yaparız. Gelirsin yoruma. İsteyen varsa gelir Discord'da. Konuşuruz. O da gelir videoya. Beraber yaparız. üç kişi beş kişi toplanırız. Görüntü açarsınız. Yaparız yani bir şeyler. Ama yeter ki yoruma yazın. İstediğiniz bir şeyi. Örnek verin. Tartışalım yani yorumda, değil mi Furkan?
Tartışırız, konuşuruz. Yani Discord'dan olur, YouTube'da yorum, yorumlarda olur. Ee, işte bizim fikrimizi beğenmemiş olabilirsiniz. Hayır böyle düşün, düşünmeniz yanlış gibi.
Yani diyeceğim o ki diğer EuroLeague videolar için beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Bir tıka basmaya bakıyor biliyorum. Bir kere tıklıyoruz, o kadar. Diğer EuroLeague videolarında görüşmek üzere. Furkancığım ağzına sağlık. Görüşmek üzere seninle de.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça, hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın.